Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beşinci sınıf konular içerisinde yer alan konulardan kesir, ondalık gösterim ve yüzdelik ifade dönüşümleri ile ilgili bir tane testimiz var, onu çözeceğiz. Hadi başlayalım. Birinci soru, aşağıda kesirler ve yüzdelik gösterimleri verilmiştir. Bu gösterimlerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi arkadaşlar yanlışı arıyoruz. A şıkkında yüzde beş, yüzde beş A şıkkı doğru. B şıkkında yüzde on iki demiş, doğru. C şıkkı yüzde kırk dokuz doğru. D şıkkında ise arkadaşlar yüzde kırktır ama buraya ne yazmış? yüzde dört yazmış. Burada bir eksiklik var. Ee, doğru olan cevap D şıkkıdır. Yani yanlış olan ifade D şıkkında verilmiştir. İkinci sorumuz, aşağıda kesirler ve yüzdelik gösterimleri verilmiştir. Bu gösterimlerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi tek tek bakalım arkadaşlar. üç bölü dört yüzdeye dönüştürmek için yirmi beşte çarparsak eğer ne olur? Ee, burası yüz olur, burası yetmiş beş olur. A şıkkı doğru. Ee, bir bölü ikinin yüzde elli yani yarım olduğunu biliyorduk zaten. B şıkkı da doğru. C şıkkında arkadaşlar yirmi beşi yüz yapmak için dört ile çarpıyorum. Burayı da dört ile çarpıyorum. Ne olur? yüz, dört kere yedi yirmi sekiz. Yani yüzde yirmi sekiz yapar ama burada ne demiş? yüzde otuz beş demiş. Yanlış olan ifade C şıkkıdır. D şıkkına da bakalım. yüz olması için beş ile çarparız her ikisinde. beş ile çarparsam yüz, beş ile çarparsam beş kere üç on beş, beş kere bir beş ne yaptı? altmış beş yaptı. D şıkkı da doğru bir ifadedir. Üçüncü soru. Aşağıda kesirler ve yüzdelik gösterimleri verilmiştir. Bu gösterimlerden hangisi doğrudur diyor. Şimdi yine bakalım arkadaşlar. Ee, buranın yüz olması için neyle çarpıyorum? yirmi ile çarpıyorum. Burayı da yirmi ile çarpıyorum. yirmi ile çarparsam burası altmış yapıyor. Ama kaç demiş? yetmiş beş demiş. A şıkkı yanlış. bir bölü dört arkadaşlar, bir bölü dört neydi? Çeyrekti. Çeyreği nasıl gösteriyorduk? yüzde yirmi beş ile gösteriyorduk. B şıkkı da yanlış. C şıkkında yedi bölü yirmi beş yüz olması için dört ile çarpıyorum. dört ile çarparsam yüz. dört kere yedi yirmi sekiz. O da ne yapar? yüzde yirmi sekiz yapar. C şıkkı da yanlış. Demek ki doğru olan D şıkkıymış. Yine de emin olmak için bakalım. dört ile çarparsak her ikisini de. Burası ne yapar? yüz yapar paydası. Payı dört kere üç on iki. dört kere bir dört, bir de elde beş elli iki yapar. D şıkkı doğru bir ifadedir. Dördüncü soru. Aşağıda kesirler ve yüzdelik gösterimleri verilmiştir. Bu gösterimlerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi arkadaşlar A şıkkında altı bölü sekiz demiş. Bunu bir sadeleştirirsek ne olur? üç bölü dört olur. üç bölü dördü yirmi beş ile çarparsam, her ikisini de yirmi beş ile genişletirsem e, ne yapar? Yüzde yetmiş beş yapar arkadaşlar. Yani A şıkkı doğru bir ifade. B şıkkı, şimdi burası arkadaşlar e, onda beş demiş. Yüzde olması için on ile çarpıyorum. Burası yüz olur, burası elli olur ama burasını kaç demiş? Yüzde beş demiş. Yanlış olan ifade B şıkkıdır. Yine de C ve D'ye de bakalım. yüz olması için dört ile çarpıyorum. Burası paydası yüz oldu. Payı dört kere dört on altı. dört kere iki sekiz, bir de elde dokuz. doksan altı oldu. Bu da doğru bir bilgi. Sonuncusunda da yüz olması için beş ile çarpıyorum. beş ile çarparsam yüz. dokuz kere beş kırk beş. Elde var dört. dokuz kere bir dokuz. dört daha pardon beş kere bir beş. dört daha dokuz yapar. Yani bu da doğrudur diyebiliriz. Diğer sorumuz A bölü sekiz yüzde yirmi beş, B bölü yirmi yüzde elli ise A artı B toplamı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar A bölü sekiz, bakın güzel bir soru. yüzde yirmi beş neydi arkadaşlar? yirmi beş bölü yüz yani bir bölü dörttü. Buraya bir bölü dört yazalım. Şimdi buranın sekiz olması için burayı iki ile genişletelim. Bakın ben burada bir bölü dördü direkt yazdım ama siz isterseniz yirmi beş bölü yüz yazıp yirmi beş ile sadeleştirebilirsiniz. Ne olur? A bölü sekiz iki ile genişletirsem iki bölü sekiz olur. Bakın paydalar eşitse burası da eşittir, A'nın değeri ikidir diyebilirim. Geldim B şıkkına. Ee, B'ye. Ee, B bölü yirmi yüzde elli. Şöyle gösteriyorum. elli bölü yüz. Şimdi şu alt kısmını yani paydasının yirmi olması için kaça bölüyorum? beşe bölüyorum. Burayı da beşe böldüm. Kaç yapar? on bölü yüzü arkadaşlar beşe bölersem ne yapar? yirmi yapar. Şimdi altları eşitse yukarısı da eşittir. Bu ne demektir? B'nin değeri de ondur. on, iki daha toplarsam ne yapar? on iki yapar. Altıncı sorumuz iki sıfır tam onda iki yüzde A ise A kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar sıfır tam onda iki nedir? iki bölü ondur. Bunu yüzdeye çevirmek için neyle çarpıyorum? onla çarpıyorum. on, onla çarparsam ne olur? yüz, iki tane on ne yapar? yirmi yapar. Yani nedir? Yüzde yirmidir. Yüzde A dediğine göre A'nın değeri kaçtır? yirmidir diyebiliriz.
Diğer sorumuz aşağıdakilerden hangisi diğerlerinden farklıdır diyor. Demek ki üç tanesi aynı, bir tanesi farklı. Şimdi arkadaşlar bir bölü dört neydi? Çeyrek. Çeyreği nasıl gösteriyorduk? yüzde yirmi beş ile gösteriyorduk. Bu yüzde yirmi beş, bu da yüzde yirmi beş, e, bu da sıfır tam yüzde yirmi beş yüzdelik gösterimi yüzde yirmi beştir. Bu da doğru. Demek ki farklı olan hangisiymiş? D şıkkıymış. D şıkkında da arkadaşlar üçe bölerseniz eğer, üçe bölersek ne yapar? bir bölü beş yapar. Ee, bunu da yirmi ile çarparsam eğer yüzde yirmiyi verir. Diğerleri yüzde yirmi beş, bu ise yüzde yirmi. Yani farklı olan D şıkkıdır diyebiliriz. Sekizinci sorumuz. Birim karelerden oluşan yukarıdaki şeklin kaç karesi boyanırsa şeklin yüzde on beşi boyanmış olur demiş. Şimdi arkadaşlar yüzde on beş ama burada yüz tane kare var mı? Bir ona bakmak lazım. Kaç tane kare var? bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi buradan beş. Buradan bir, iki, bir, iki, üç, dört. Kaç tane var? dört kere beş, yirmi tane kare var. Ama e, burada diyor ki yüzde on beş olur diyor. Şimdi yüzde on beş. Buranın yirmi olması için kaça böleyim? beşe böleyim. Bakın burada yirmi tane kare olduğu için ona ulaşmaya çalışıyorum. beşe bölersem yirmi, beşe bölersem üç. Yani yirmi de üçe eşitmiş. Burada bizim yirmi tane karemiz olduğu için üç tanesini boyarsak yüzde on beşini boyamış oluyormuşuz. Doğru cevap A şıkkı diyebiliriz. O da güzel bir soruydu arkadaşlar. Diğer sorumuz, bir torbada eşit büyüklükte dört sarı, altı mavi, sekiz yeşil ve yedi kırmızı top vardır. Buna göre torbadaki topların yüzde kaçı kırmızıdır diyor. Önce toplam e, top sayısını bulmamız lazım. Ne olur? altı, dört daha on, yedi, sekiz daha on beş, on, on beş daha ne yapar? yirmi beş tane topumuz var. Kaç tanesi kırmızıdır diyor. Yani yüzde kaçı? Kırmızı kaç tane? yedi tane. Yüzde dediği için burayı kaçla çarpıyorum? dört ile. Burayı da dört ile çarpıyorum. dört ile yirmi beşi çarparsam yüz, yedi ile dördü çarparsam yirmi sekiz. Yani yüzde yirmi sekizi kırmızıdır diyebiliriz. Diğer sorumuz, yüz yetmiş gram su, otuz gram şeker karıştırılıyor. Buna göre şekerli su karışımının yüzde kaçı şekerdir diyor. Şimdi karıştırılırsa arkadaşlar yüz yetmiş bu, otuz da bu ne yapar? iki yüz yapar. Ee, yüzde kaçı şekerdir diyor. Ne kadarı şeker? otuz. iki yüzde otuz ama yüzde dediği için bunu ikiye bölüyoruz. ikiye bölersem ne olur? Yüzde on beş yapar. Doğru cevap A şıkkı diyoruz.
on birinci sorumuz aşağıdaki eşitliklerden hangisi doğrudur demiş. Doğruyu arıyoruz. Şimdi bu nedir? onda yedi. Burası yüzde yedi. Bu yanlış. Ee, onda beş, yüzde beş. Bu da yanlış. Ee, şimdi burada arkadaşlar yüzde olması için yirmi ile çarpıyorum. yirmi ile çarpıyorum. Ne yapar? Yüzde altmış. Doğru cevap B şıkkı. Yine de buna da bakalım. Arkadaşlar yüzde yirmi beş neydi? Çeyrek, yani bir bölü dörttü. Ama burada ne yapmış? bir bölü beşi vermiş. Yani D şıkkı da yanlış bir ifade. on ikinci soru. Aşağıdakilerden hangisi yüzde kırka eşit değildir demiş. Hepsini yüzde olarak yazalım. Şimdi bunu yüzde yazmam için buraya bir sıfır ekliyorum. Bu nedir? Yüzde kırk. Bu eşit. Ee, bunun yüz olması için neyle çarpıyorum? yirmi ile çarpıyorum. Burası ne yapar? kırk yapar. Yani yüzde kırkı verdim. Burada arkadaşlar yüzde olması için iki ile çarpıyorum. iki ile çarpınca bu ne oldu? Yüzde seksen oldu. Bu eşit değildir. Burada da her ikisini birer sıfırını siliyorum. on ile sadeleştiriyorum. Bu da ne yaptı? Yüzde kırk yaptı. Ee, eşit olmayan şık C şıkkıdır diyebiliriz. Evet, diğer sorumuz. bir Ocak iki bin on dokuzdan itibaren marketlerde poşetler parayla satılmaya başlandı. yirmi beş kuruştan satılan bir poşetin on beş kuruşu çevreyi korumak için kullanılacaktır. Ee, şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Toplam para yirmi beş kuruş. Yani poşete ödenen miktar yirmi beş kuruş. Bunun on beş kuruşu çevreyi korumak için kullanılacakmış. Ee, buna göre diyor poşetin poşet için ödenen ücretin yüzde kaçı çevreyi korumak için olacaktır? Yüzde olması için kaçla çarpıyorum? dört ile çarpıyorum. dört ile çarparsam yüz, dört ile çarparsam altmış. Yani yüzde altmış çevreyi korumak için kullanılmıştır diyebiliriz. Diğer sorumuz. Bir günün altı saatini okulda geçiren bir öğrenci günün yüzde kaçını okulda geçirmektedir? Şimdi bir gün kaç saattir? Bir gün yirmi dört saattir. yirmi dört saate aşağı yazıyorum. Geçirdiği süreyi de yukarıya yazıyorum. Yüzde kaç ediyor? Bunu yüzdeye çevirmem lazım. Arkadaşlar önce bunu mesela neyle sadeleştirelim? altı ile sadeleştirelim. altıya böldüm bir, altıya böldüm dört. dört kere altı yirmi dört. bir bölü dört yüzde yirmi beştir deyip direkt işaretleyebilirsiniz. Veya bunu yüze çevirmek için yirmi beş ile çarparız deriz. yirmi beş ile biri çarparsam yirmi beş, dört ile yirmi beşi çarparsam yüz. Yani nedir? yüzde yirmi beştir diyebiliriz. Doğru cevap B şıkkı.
Evet. on beşinci sorumuz. üç kilogram çileğe bir kilogram şeker eklenerek yapılan reçelin yüzde kaçı çilektir diyor. Şimdi arkadaşlar üç kilogram, şimdi reçelin dediği için kaç kilo reçel yapıldı ona bakmak lazım. üç kilo çilek, bir kilo da şeker ne oldu? dört kilo. Ee, eklenerek yapılan reçelin yüzde kaçı çilektir diyor. Şimdi dört kiloda üçü çilektir. Yüzde olması için bunu yirmi beş ile çarparız. Burayı da yirmi beş ile çarparız. Ne yapar? Yüzde üç kere beş on beş, üç kere iki altı bir de elde yedi. Yüzde yetmiş beşi e, çilektir diyebiliriz. Demek ki yüzde yirmi beşte neymiş? Şekermiş diyebiliriz. Eğer şekeri sorsaydı D şıkkı, yani yüzde yirmi beşi işaretlerdik arkadaşlar. Son sorumuz diyor ki iki bin sorudan oluşan bir kitabın sorularının üç yüz tanesinde görseller kullanılmıştır. Buna göre bu kitaptaki soruların yüzde kaçı görsel içerir? Ee, şimdi toplam e, soru sayısını aşağı yazıyorum. iki bin. Ee, yüzde kaçı görsel içerir dediğine göre üç yüz tanesini yukarıya yazıyorum. Şimdi yüzde dediği için arkadaşlar bunu ne yaparız? Önce bir e, ona bölelim. Çünkü iki bin, bunu neye düşüreceğiz? iki yüze düşürüyoruz. ona bölersek iki yüz olur. Şöyle bir sıfır, bir sıfır pratik bölme. Ne yaptı? iki yüzde otuz. Yüzde kaçtır dediği için bunu tekrar ikiye bölüyoruz. Veya en baştan direkt yirmi yedi bölebilirdiniz. on beş yüzde on beş yapıyor. Bu da ne yapar? Yüzde on beştir diyebiliriz. Doğru cevap C şıkkı. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beşinci sınıf konular içerisinde yer alan konulardan yüzde, kesir ve ondalık gösterimde birbirine dönüşümle ilgili, yani aralarındaki ilişkiyle alakalı bir tane güzel bir test çözdük. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.